Veriyorlar.
İstiyorsun yani.
Sayın Bakan, ağırlıkla Ahmet Bey'in izni varsa tabii ağırlıkla şey de sorabilir miyim?
<laughs>
Ağırlıklı şu süt fiyatları meselesi.
Evet.
Şimdi diyorlar ki ya bu işte süt ineklerini kestiler. Ee, onu et olarak hani şeye dolaşma soktular. O yüzden bu süt fiyatları fırladı. Zincirleme peyniri de artırdı falan. Nedir buradaki tartışma tam olarak? Böyle bir şey var mı?
Şimdi şu kadarını söyleyeyim. Tabii geçtiğimiz yıl, yani bu aylarda olan süt fiyatıyla bugünkü süt fiyatları arasında şimdi tarımsal girdi fiyat endeksi dediğimiz bir endeks var biliyorsunuz. Sürekli güncelleniyor.
Evet.
Şu anki oran yüzde yüz otuz sekiz. Ama biz bunun üzerinde yüzde yüz altmış beş süt fiyatlarını artırarak üreticilerimizin emeklerinin karşılığını almalarını sağladık. Sütte şöyle bir parite var. Süt fiyatı, yem fiyatı. Bunların ikisi arasında bir kilo sütü verdiğinde şayet bir kilo üç yüz gram yem alabiliyorsa bu kabul edilebilir bir eşiktir diyoruz.
Ha.
Bunun üstünde olması esastır. Şu anda bizim paritemiz yani bir kilo süt verdiğinde alabileceği yem miktarı bir kilo dört yüz gram. Yani bir kilo üç yüz gram da değil. Daha fazlasını alabilir durumda. Şimdi bu birincisi. Şimdi ikincisi tabii bu sütle ilgili de aynı biraz önceki yaş meyve ve sebzede, diğer ürünlerde olduğu gibi aradaki mekanizmalardan kaynaklı olarak problemler var. Hayvanlar kesiliyor. Doğru. Dişi hayvan mesela üretkenliği düştüğünde zaten kesilir. Bir miktar daha bu sene bir artış var. Ama bu artışın oranı da sadece yüzde bir nokta dört bir nokta beş civarında.
Ha öyle ciddi bir rakam değil yani.
Hayır efendim.
Hepsini kestiler falan değil yani.
Siz sütün yokluğunu hiç konuşan var mı? Yani şu anda süt yok, piyasada süt bulamıyorum
Yok.
Pahalı.
diyen var mı?
Yok.
Pahalı diyen var.
Fiyat yüksek diyorlar.
Ahmet Bey, şimdi bu pahalılığı hani başta da ifade ettim ya. Yani biz bu ülkeden doğalgaz geçiren, geçirilen ve stratejik önemi doğalgaz geçirilirken de fark edilen bir ülke olduk bu iktidarımız sayesinde biliyorsunuz. Bütün doğalgaz boru hatları bizden geçer oldu. Bir ara ya bu doğalgaz boru hatlarının işletmecilerine ödenen para acaba bu doğalgazın parasıyla mukayese edilirse bu bunu karşılıyor mu diye tartışmalar vardı. Yani ne demek istiyorum? Maliyeti iki yüz elli iki yüz altmış dolardı.
Yani şey için, doğalgaz için söylüyorum. Şimdi bin beş yüze tekrar çıktı. Bir ara iki bini gördü. bin üç yüze düştü. Mutlu olduk. Ama bizi kurtaracak olan ne? Bizi kurtaracak olan Karadeniz açıklarındaki o inşallah kuyularımızdan çekeceğimiz doğalgaz. beş yüz kırk altı milyar metreküplük.
Peki burada da burada da yine sekiz liradan alıyor sütü, yirmi liradan satıyor. Yani bu, bu, burada da aynı şey mi geçerli? Aynı problem mi var? Yani buradaki problem ne?
Ahmet Bey, şunu da söyleyeyim.
Süt, sütteki. sekiz liradan alıyor üreticiden.
Ahmet Bey şunu da söyleyeyim. Mesela biz ekmekle ilgili un regülasyonu uyguluyoruz. Ne yapıyoruz un regülasyonundan kastımız? Vatandaşımız pahalı ekmek yemesin. Çünkü ekmek hakikaten zengin, fakir bütün vatandaşlarımızın bir ortak tüketimi. Yani bir gıda maddesi. Yani bir, birisi çıktı bir densiz bir laf etti. Ben de dedim o ekmek yemiş olsa zaten öyle konuşmazdı dedim. <laughs> Yani ekmek,
Ne de ekmek yiyen geri zekalı mıdır dedi. Öyle bir şey
Evet.
ya efendim işte kendisi yemediği için muhtemelen <laughs> e, öyle bir e, densizlik yaptı.
dedi galiba.
Ekmek bizim temel gıdamız. İnsanlığın var olduğu günden beri var. Biz mesela burada yedi bin dört yüz elli liradan aldığımız buğdayı Ahmet Bey dört bin beş yüz liradan çiftçimize veriyoruz. Yani iki bin dokuz yüz, iki bin dokuz yüz elli lira tonunda sübvansiye ediyoruz.
Sübvanse ediyorsunuz.
Birincisi bu. Şimdi bizim ekmek içerisinde unun maliyeti Ahmet Bey payı yüzde yirmi yedi.
Öyle mi?
Şimdi geri kalan yüzde yetmiş üçünü
O ne? Makarna mı yapıyorlar? Ne yapıyorlar?
hayır.
Maya, enerji,
Ya mayası var, enerjisi var, yanında
Ha.
işçi maliyeti var.
çalışan işçisi var, fırının kirası var. İşte bir araçla o ekmekler bakkallara dağıtılıyor.
Ya çok az ama yani bütün maliyet
Ahmet Bey yüzde yirmi yedi diyorum ben.
Evet ya, yani
inanılmaz yani.
Yani şimdi
dörtte biri neredeyse.
Bütün maliyet diğer kalemler.
aynen.
Tabii.
A- aynen. Şimdi herkes şeyi konuşuyor, ekmeği konuşuyor. Ekmekte de bize işler görünüyor.
Peki bu maliyeti düşürmek mümkün mü?
Ahmet Bey ben yüzde yirmi yedi olana zaten bir sübvansiyon uyguluyorum diyorum. Yani dört bin beş yüz liradan buğday veriyorum. Ve o buğday benim aldığım fiyat yedi bin dört yüz elli lira. Aynı çiftçiden alıyorum ben. Bu ülkenin çiftçisinden aldım.
iki bin dokuz yüzü cebimden ödüyorum diyorsunuz.
yedi bin dört yüz elli lira. Melih Bey siz getiriyorsunuz, tarlada yetiştirdiğiniz buğdayı bana veriyorsunuz.
Size satıyorum.
Ben size yedi bin dört yüz elli lira ödüyorum. Ve aldığım buğdayı un sanayicisine, fırıncıya vermesi için verirken de dört bin beş yüz liradan veriyorum. Niye? O un sanayicisinin ürettiği unu ekmek yapan fırıncı ucuz ekmek yapsın ve vatandaş da ekmeği ucuz yesin diye. Aynısını hayvancılık için de yapıyoruz. Mesela sekiz yüz elli bin ton, sekiz yüz elli bin ton arpa verdik. Biz arpada da mesela sübvansiyon uyguladık.
altı bin iki yüz liradan aldığımız arpayı beş bin iki yüz elli liradan verdik. Tonunda orada da dokuz yüz elli lira, yani yüzde yirmiye yakın orada da bir regülasyondan kaynaklı kendi üzerimize bir finansal yük binse de sorumluluk üstlendik.
Sayın Bakanım, spesifik bir soru ama e, Mustafa Ilıcalı hocamız sormuş, profesör. Erzurum'u listede görmedim diyor. E, jeotermalde Erzurum iyidir biliyorsunuz. Hasankale tarafında filan baya.
Sizin de memleketiniz. <laughs>
<laughs> Soruyorum yine de. Erzurum dahil mi bu e, seralarda e, jeotermalle ilgili? Listede var mı?
Var efendim. Biz tabii bütün illeri burada tek tek sayıp ondan sonra biz örnek olsun diye bazı illeri verdik.
Hı.
Ve şu anda projesi başlamış olanları verdik burada özellikle. Ama bütün iller, bu potansiyeli olan bütün iller, hani dedim ya dünyada yedinci sıradayız, Avrupa'da bir numarayız. Jeotermal potansiyel bakımından. Ama tek başına jeotermale de gerek yok. Mesela katı atık tesisleri var biliyorsunuz. Orada elektrik üretiliyor. O katı atık tesislerinde elektrik üretilirken mesela orada bir sıcak su yan ürün olarak çıkıyor.
Sera yapılabilir.
Diyoruz ki onlara buyurun gelin yan tarafa serayı kurun. Bu sıcak suyu orada değerlendirin. Çünkü o sıcak su e, deşarj etmezseniz, sıcak haliyle verirseniz o da başa bela.
Sayın Bakan, Silivri Belediye Başkanı Volkan Yılmaz, ben, benim bir tarafımda Silivrili başkanı da tanırım. O bir mesaj atmış. Diyor ki e, Volkan Başkan, İstanbul'da kent tarımının önündeki en büyük engel İ B B imar planlarında yer alan bir plan notu.
Allah razı olsun.
Mesela Silivri'de bir sera ya da ahır yapacaksanız en az yirmi bin metrekare tarlaya ihtiyacınız var.
Aynen.
yirmi bin metrekareden küçük bir tarlaya tarımsal amaçlı dahi olsa herhangi bir yapı yapamıyorsunuz. Silivri Belediyesi'nde bu durumun değişmesi için meclise tavsiye kararı alıp İ B B'ye sunduk ama maalesef bir gelişme yok. Bu imar planıyla kent tarımı hayal İstanbul için. Oysa sadece Silivri İstanbul'un tarım ve hayvancılık üssü olabilecek kapasitede.
E, o da e, Sayın Başkan da bizim görüşümüzü paylaşıyor. Beni de ziyaret etmişti. E, biz de o ziyaretlerimizde de diğer ilçelerimizde de aynı şekilde değerlendirmiştik. Tabii bu İ B B'nin ne kadar üreticiden yana olduğunu göstermesi bakımından burada duruşu önemli. Ben beklerim ki böyle bir uygulamaya son versinler ve şartlı olarak, tamam kardeşim, yani burada yapılaşmadan bizim anladığımız seradır. Endüstriyel seradır. Tanımını yaparız. Hiç önemli değil.
Yani onu yapsın.
Veya bir hayvan barınağıdır. Yani bir hayvancılık işletmesidir. Büyükbaş, küçükbaş, yani bunlarla ilgilidir.
Ha, bunların tanımını yap.
Yap.
Buna göre sen ver.
Buna göre, buna göre izin ver. Yani ben
E onu bunu denetlemesi kolay. Yani belgeyi verir gelir denetler.
Tabii canım.
Yanılıyor muyum?
Her türlü denetlenir canım. Sadece bu kayıtla verilmesi.
Ya Melih Bey, bir yanlış iş yaparsanız kamu otoritesi gelir sizi bulur.
Aynen.
Ona bakarsan boş araziye bina yaptığında da gelip denetliyorlar.
Yani buradaki niyet önemli.
Yani aynı şey.
Tabii aynen öyle.
Burada niyet önemli. Sizin ne kadar bu ülkenin üretmesinden yana duruş sergileyip sergilemediğiniz önemli.
Bu şartlara rağmen de Volkan Bey, Volkan Başkan hakikaten büyük bir çabayla Silivri'de ciddi tarım yapıyor.
Çok çok müthiş
Yani tebrik ediyoruz onu.
Biz de destekliyoruz.
Bu engellemeye rağmen.
tarımsal ürünler çıkarıyor.
Melih Bey, biz de destekliyoruz. Buralarda biz fidanlar dağıttık. Buralarda biz fideler dağıttık. Buralarda biz tohumlar veriyoruz. Çünkü ekilmedik bir yer kalmasın. Bizim bir sloganımız var biliyorsunuz. Sen üret yeter diyoruz. Yani geri kalanı bize ait.
Sayın Bakan, bir çok sayıda talep var. Onu da iletmek zorundayım. Biz biliyorsunuz siz şey konusunda hassassınız. Hani tarım alanının boş kalmasına bile tahammülünüz yok. Fakat mesela Amasya, Taşova, Çambükü köyünde bir organize sanayi yapılmak isteniyormuş. Bin dönümlük arazinin sekiz yüz dönümü köylünün elinden alınıyor, alınıyormuş. O orada tarım yapıyorlar, hayvancılık yapıyorlar. Bu tür konulardaki şeyiniz nedir? Duyarlılığınız nedir? Bu, bu köyden çok vatandaşımız bana talepte bulundular.
Ahmet Bey şu, şu var. Doğru.
İlettim. E, artık bana mesaj atmayın.
Şimdi vatandaşlarımızın bu duyarlılığına ben gerçekten e, şükran, şükran borçluyum.
Güzel bir şey yani. Biz diyorlar tarım yapacağız, hayvancılık yapacağız.
Evet efendim. Evet efendim. Şimdi bu ülkenin sanayiye de ihtiyacı var. Bu ülkenin tarıma da ihtiyacı var. Turizme de ihtiyacı var. Eğitime de ihtiyacı var. Her bakımdan her şeye ihtiyacımız var. Biz aslında buna bir koruma kullanma dengesi içerisinde bakıyoruz. Ölçüyü kaçırmamak gerekiyor. Türkiye'nin tartışılmasını arzu ettiğimiz, bunu biz kendi bakan arkadaşlarımızla da görüşüyoruz. O da şu Ahmet Bey. Ya bir şehrin artık şurası yerleşim yeri, şurası sanayi bölgesi, burası eğitim bölümü, şurası ticaretle ilgili faaliyetler için, şurası sosyalleşme alanı diye tanımlanması gerekiyor. Ya yok olmadı bu, işte şehir büyüdü, ne yapalım? E şurayı da buna dahil edelim, şunu da ekleyelim, bunu da çıkaralım gibi bir yaklaşımın artık yirmi birinci yüzyılda çok makul bir tarafı yok.
Tarıma zararı var.
Ama bu ülkenin sanayisini de biz yok sayamayız.
Tabii ki.
Yani şimdi savunma sanayinde geldiğimiz yer, şimdi bunun savunma sanayinin veya bir TOGG otomobilimiz, yani bir milli markamız artık. Yani Türk Hava Yolları gibi, o da bizim bir milli markamız. Gökbey, Hürkuş vesaire. Şimdi bunlarla ilgili İHA'lar, SİHA'lar. Şimdi bunlar neyse bunların üretildiği yerler de bizim için o kadar kıymetli Ahmet Bey.
Sayın Bakan, bu jeotermal üzerinden
Yani buna belki bir, e, bir, bir bakabilirsiniz.
Takip ediyoruz Ahmet Bey.
Tamam, teşekkürler.
bu jeotermal
Konu, konu bilgimiz dahilinde vatandaşlarımızın.
Amasya, Taşova, Çambükü köyünün e, meselesine bakı,
Evet.
evet, jeotermal e, üzerinden seracılık anladığım kadarıyla bayağı da tutmuş.
bakılıyor dedi Sayın Bakan.
Mesela Sandıklı Belediye Başkanı Sayın Mustafa Çöl Biz yüzde kırkına iki milyon metrekareye bunu yapıyoruz diyor. Ve her desteğinizle teşekkür ediyorlar.
Doğru.
Yine Balıkesir Milletvekili Yavuz Bey Gönen'deki destek için teşekkür ediyor, Yavuz Subaşı. Ben şey, e, Ahmet Bey izin verirse şeyi sormak istiyorum.
Lütfen.
Şimdi ben anlattınız. Planlama, destek, değil mi? Sübvansiyon, her yedi yirmi dört bir kere mobil ve hareket halindesiniz çiftçiye yardımcı olmak için.
Doğru.
Peki şu tartışma nereden çıkıyor Sayın Bakanım Allah aşkına? Ya işte Türkiye'de tarım bitti, öldük bittik, samanı bile ithal ediyoruz, yakında duvarları kemireceğiz falan. Bu, bu tartışma nereden geliyor? Özellikle muhalefet bunu çok yoğunlukla dile getiriyor. Tartışmanın kaynağı ne?
Şimdi Melih Bey, ben size gerçekten teşekkür ediyorum. Şimdi göreve geldikten sonra arkadaşlara dedim ki, hani şu elimdeki kitapçık, burada da
Ne yazıyor? Kamuoyunda gündeme gelen iddialar, gerçekler.
Evet.
Saman var mı?
efendim var efendim, saman da var.
Saman konusu var mı?
Yani bu ülke üretmiyor, bu ülke her şeyi ithal ediyor diyenler de var. Ee, şimdi bu sürekli güncellenen bir kitapçık. Bunun elektronik versiyonu da var. Bunu bütün yetkili ve etkili isimlerle paylaşıyoruz. Siz değerli e, basın mensuplarıyla da medyadaki değerli dostlarımızla da paylaşıyoruz. Çünkü bunu yaptıktan sonra bizim elimizde kalmasının bir anlamı yok. Hedef kitleye ulaşması bizim için önemli. Dolayısıyla içi sürekli güncellenecek olan şu kitapçığın içinde bunların asılsız, mesnetsiz, eğer cehaletten değilse, yani cehaletten değilse kasti olabileceğini düşündüğümüz bazı şeyler var. Dolayısıyla ya bir ülkenin ürettiklerinden bugün İHA'ları, SİHA'ları üretiyoruz değil mi? Bu İHA'ların ve SİHA'ların ülke olarak Türkiye'yi artık bölgesel bir ülke olmaktan çıkarıp global bir oyuncu haline getirdiğini yok sayabilir miyiz? İnkar edebilir miyiz? Tahıl koridorunun mimarı Cumhurbaşkanımızı bu noktaya durup dururken herhalde kendiliğinden gelmedi. Elbette liderlik vasfı bunlar önemli ama onun ortaya koyduğu vizyonla bu ülkenin geldiği nokta bizi bir küresel güç haline getirdi. Bu tür toplantılar nerede olurdu? İstanbul Zirvesi, İstanbul Mutabakatı ya Almanya'da olurdu, ya İngiltere'de olurdu, ya İsviçre'de olurdu, ya Fransa'da olurdu. Bunların başkentlerinde veya önemli kentlerinde olurdu. Ya bu ülkenin tarımı da söylüyorum, net ihracatçıyız. Bir kez daha söylüyorum Melih Bey, net ihracatçıyız. on dokuz yılda üç kez küçülmüşüz. Geri kalan on altı kez, on beş kez sürekli büyüme trendinde olan bir tarım sektörü var. Nüfusu artmış, turist sayısı artmış, refah seviyesi yükselmiş, ihracat rakamı artmış. Ama Türkiye üretiyor. Ben bu ülkenin üreticisine bu ülke üretmiyor nasıl diyebilirim?
Ya bu, bu insanlara haksızlık değil mi? Bu insanlar buna bozulmazlar mı?
İthal etmiyor muyuz bir takım gıda ürünlerini?
Ahmet Bey, global dünyadasınız siz. Bindiğiniz otomobil yerli olabilir, ithal olabilir. Siz yerli otomobilinizi ihraç edersiniz. Bir başkası başka bir otomobili gelir dışarıdan e, sizden alır. Siz de ona ihraç etmiş olursunuz. E şimdi bunlarda bile artık biz elbette ithal ediyoruz. Zaten net ihracatçıyız. seksen yedi milyar dolarlık dış ticaret fazlamız var derken tarım sektörü olarak söylüyorum. E biz ithalat da yaptık. Mesela rakam söyleyeyim ben. iki bin yirmi bir yılında bizim gizlediğimiz, sakladığımız bir şey yok. on yedi buçuk milyar dolarlık ithalatımız var. yirmi beş milyar dolarlık ihracatımız var. yedi buçuk milyar dolarlık dış ticaret fazlamız var.
Ha, onu diyeceğim. Fazla var, evet.
Ya efendim şimdi Ahmet Bey, yani bu globalleşen bir dünyada sizden gidiyor, oralardan da bize geliyor.
Bu normaldir diyorsunuz yani.
Ben şimdi size soruyorum. Amerika bizden incir ithal ediyor. Amerika bizden üzüm ithal ediyor. Bu Amerika'nın acziyetini mi gösteriyor? Böyle bir şey söylenebilir mi? Amerika'da bir tarım ülkesi, Türkiye'de bir tarım ülkesi aynı zamanda. Diğer alanlardaki o üstünlükleri vesairesi onlar ayrı bir konu. Ama Türkiye Amerika'ya da ihraç ediyor, Avrupa'ya da ihraç ediyor.
Bu biraz seçenekleri çoğaltmak anlamında mı?
Mesela
Yani mesela Hak, ben mesela diyelim ki manava gidiyorum, işte anamur muz tercih ediyorum. Hakan Bey canı çikita istiyorsa onu alacak. İthali. Yoksa ihtiyaç değil de çeşitli sağlamak için mi?
Yok, ihtiyaçla.
şimdi uluslararası uluslararası bazı D T Ö'nün kendi kuralları var. Dünya Ticaret Örgütü'nün biliyorsunuz. Yani bir ülkenin bir şeyi almasına belirli kurallar çerçevesinde mani olabilirsin.
Ha, anladım.
Ama onun dışında uluslararası ticarete açıktır yani.
Ha, bu rekabet ve ha anladım.
Bu bir rekabet ortamı. O anlamda.
Anladım.
Yoksa Türkiye'nin onlara ihtiyacı olduğu için değil.
Ha, anladım.
Mesela kalkıp derler ki Türkiye buğday ithal ediyor. Yani o yalanlardan birisi de bu. Evet, Türkiye buğday ithal ediyor. Ama ne için ithal ediyor? Yurt dışına ihraç edilmek üzere ithal ediliyor. Neyin ihracı için? Bir, un.
İşleyerek mi yapıyorsun?
İki, makarna.
Ha, makarna, tamam.
Üç, bulgur. Dört, irmik. Bakın dört tane ürün. Biz kendi ürünlerimizin alınmasına müsaade etmiyoruz. Diyoruz ki arkadaş sen ihraç edeceksen o ürünün ham maddesini ithal et, işle, katma değer kazandır, işçi istihdam et, üretim yap, elektrik faturası öde, gelir vergisinden maliye payını alsın. Ve biz bu işten iki bin yirmi bir yılında sekiz yüz elli milyon dolar para kazandık. sekiz yüz elli milyon dolar.
İç piyasadan alamıyorlar mı?
Doğrudan, doğrudan kazancımız.
İç piyasadan alamıyorlar mı onlar?
Vermiyoruz.
Vermiyor.
Çünkü o zaman içerideki fiyatlarda anormal bir hareketlilik başlıyor.
O zaman siz dışarıdan alın diyorsunuz onlara.
Biz onlara dışarıdan alın diyoruz. Çünkü içerideki fiyatlara
Al yap makarnanı, helvanı sat diyorsun.
kesinlikle İhraç kaydıyla bir ürün üreteceksen o ürünün ham maddesini ithal edebilirsin diyoruz.
Sayın Bakan, e, sizi böyle alalım. Onur vaktimiz iki dakikamız var. Ya son bir şey soracağım size Sayın Bakan. Buyurun lütfen. Bu ben bir e, hayvan severim. Bir kedim var, adı Sekter. Meli, Meli, evet var.
Benim de aşkım Mia. Kedim. <laughs> Benim de kedim var.
Hakan Bayrakçı.
Köpek bende iki tane.
Köpek. Sokak sokak hayvanları meselesi bir büyük böyle gerilim konusu o haline geldi. Bir taraf işte ya bu sokak hayvanları olmaz, işte biz, bize saldırıyor. Öbür taraf haklı olarak ya bunlar candır, yapmayın etmeyin işte falan, böyle bir büyük gerilim ve tartışma konusu. Ben tarafım yani, ben bir hayvansever olarak tarafım ama siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi buradaki Haziran'ın e, bu hayvanları var, can dostlarımız. E, ben de bakan olduktan sonra e, bir golden e, türü bir köpeğimiz var.
Retriever.
Adını ne koydunuz?
E, Fındık, aldığımızda adı Fındık'tı.
Fındık.
Bizim Mamak Belediyesi'nin oradaki bakım evinde e, sahipsiz hayvan diyoruz.
Hmm.
Sokak hayvanı demeyelim Ahmet Bey.
Sahipsiz hayvan.
Yani evet, sahipsiz hayvanlar bunlar.
En zeki cinslerden biri o.
O evet, çok uslu. E, açıkçası görmediğim zaman da e, böyle yoğunluğumun arasında çok üzülüyorum, aklıma geliyor. Resmine bakıyorum bazen. E, başka bir şey tabii ki.
İşte ekranda da Golden Retriever vardı zaten.
Evet.
Evet.
Şimdi buradaki şey şu Ahmet Bey.
Evet.
Türkiye'nin bu konuyu ciddiyetle ve dikkatle ele alması gerekiyor. Yani bu üzerinden siyaset yapılacak veya birilerini hayvansever, diğerlerini hayvan sevmeyen veya hayvan karşıtı gibi göstermek olmamalı. Bizim yolumuz, yöntemimiz bu değil. Şu anda mesela bir işlem yapılıyor. Bu kimliklendirme işlemi biliyorsunuz.
Aa evet, ben kedime yaptım.
Aynen. Bu
Biz de
Kimlik verdi.
kimliklendirme.
yaptırdık sektere.
Evet, kimlik verdi.
Evet. Bu kimliklendirme işlemi biz sahipli hayvanların kayıt altına alınması için bu yılın sonuna kadar, onu da söyleyeyim.
Abi, se, buyurun işte sekter de bu.
Evet.
Oo Ahmet Bey.
<laughs>
Ama maşallah dünya güzeli bir şey ha.
Ama çok güzel, çok güzel bir görüntüsü var Ahmet Bey.
Evet. Biraz aksi bir surat ifadesi olduğu için sekter dedik kendisine.
Çok güzel.
<laughs>
<laughs> Ama kedinin sosyetesi de bu yani ha.
Fakat şeyi tamamlamış Ahmet Bey. Yani öyle bir güzel bir resim alınmış ki o da bence çok profesyonelce.
Evet, tamamladı.
Yani bu kimliklendirme konusu önemli.
Peki kimliklendirme sorunu çözecek mi?
Bu yılın... Hayır. Buradaki mesele şu. altı milyonu e, bir şekilde rehabilitasyona muhtaç olan toplamda da sekiz milyon civarında bizim bir kedi, köpek gibi hayvanlarımız var. Sahipsiz hayvanlar.
Niye sokak hayvanı demiyorsunuz da sahipsiz diyorsunuz?
Yani şöyle, Sanki o hayvanlara sokak reva görülmüş, sadece sokakta yaşasınlar gibi bir bakış doğru bir bakış değil.
Çok iyi anladım. Haklısınız.
Bunlar bizim can dostlarımız.
Çok çok ince.
Yani bu, buna bizim riayet etmemiz gerekiyor.
Şimdi anladım.
Benim şöyle de bir şeyim var Ahmet Bey. Bu ülkede mesela hani konuyla alakası yok ama iki yüz doksan bin civarında öğrenci var. Bu ülkenin evladı olmayan. Ben bunlara yabancı öğrenci demem. Ne İngilizcesi ne Türkçesi benim lügatimde yoktur. Uluslararası misafir öğrenci derim.
Misafir öğrenci tabii.
Çünkü bu bir ötekileştirmenin de önüne geçen bir ifade. Kucaklayıcı ve sevgiyi, muhabbeti ortaya koyan bir ifade.
Bir de sahipsiz hayvan dediğiniz zaman sahiplenmeyi de teşvik ediyorsunuz.
Aynen. Şimdi biz ne yaptık? Biz şunu gördük. Dedik ki ya buna biz kendimiz karar vermeyelim. Bu siyasi olarak bir tarafa çekilebilir. Bilim camiası başta olmak üzere bütün paydaşlar bir araya gelsin ve bu bilim camiasıyla birlikte bu paydaşlar birlikte karar versinler. yirmi dokuz otuz Kasım'da Bolu'da bir çalıştay düzenledik. Bu çalıştayda önemli kararlar aldılar. İnşallah önümüzdeki günlerde yine sizin programınızda mı olur, başka bir programda mı olur?
Duyuracaksınız.
Duyuracağız. Yol haritamızı belirleyeceğiz.
Ve onu bekliyorum.
Çünkü bu haliyle sürdürülebilir bir şey değil. Bir taraftan can dostlarımız var. Öbür taraftan da o can dostlarımızla karşı karşıya gelen çocuklarımız veya insanlarımız var. E şimdi bunun bir orta yolunu mutlaka bulmamız gerekiyor.
Sayın Bakan, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Çok kıymetli bilgiler aldık. Tartışılacaktır. Biz sorduk, siz cevapladınız. Takdir kamuoyunun. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum Ahmet Bey.
Sağ olun.
Biz
İyi yayınlar diliyorum.